Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber klavyenizde arkadaşlar alt tireyi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada şu anda bir klavye görsel açacağım. Ve burada klavye görselim açıldıktan sonra arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi shift tuşu ve burada bir kısa çizgi tuşu var. Ee, burada tabii ki sizde yukarıda daha sol kısımda olabilir. Dediğim gibi burada kısa çizgiyi gördüğünüzde ve shift tuşunu aynı anda bastığımızda alt tireyi oluşturmuş olacağız. Mesela örnek göstermek için burada bir metin belgesi oluşturayım. Burada metin belgesini arkadaşlar bu şekilde açtığımda e, buraya e, bir kere shift tuşuna basacağım. Shift tuşu basılı tutuyorken oradaki kısa çizgiye tıkladığımda gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde alt tireyi oluşturmuş oldum. Dediğim gibi shift tuşumuza basılı tuttuktan sonra burada kısa çizgi e, tuşunu bulduktan sonra dediğim gibi önce e, alt tire e, yapmak için shift tuşuna basılı tutacağım ve daha sonrasında o kısa çizgiye tıkladığımda bu şekilde gördüğünüz gibi alt tireyi oluşturmuş olacağım. Alt tireyi bu kadar basit bir şekilde oluşturmuş e, olduk. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.